Hayal Ailesi.
O gelen Barbie mi? Evet, ta kendisi. Bugün ne iş yapıyorum Sevcan? Barbie, seni şöyle ekranından uzağa alayım. Sana göre iş yok. Sadece tamirci çırağı aranıyor. O takıyı almak için bu işi yapmalıyım. Tamam, ben kabul ediyorum. Yaparım, yaparım. Barbie, yapabilirim diyorsun yani. Tamam, güzel gün sanayi sitesinde. Gidebilirsin o zaman. Merhaba.
Merhaba. Arabanız mı bozuldu?
Yok yok, yardımcı arıyormuşsunuz. Ben onun için geldim.
Hı.
Yapacak bir şey yok. Tamam, şuraları temizleyerek başla bakalım. Tamam. Süpürge oldu. Teşekkür ederim. Süpürmeyi de hiç sevmiyorum. Tamam. Başka ne yapabilirim?
Bak şimdi şurada aküye bağlı bir kablo var. Şuraya tak bakalım onu.
Tamam.
Yalnız eline dikkat et diyecektim. <laughs> Neyse neyse, düşük voltajlıydı. Sorun yok, sorun yok. Burada dikkatli olman gerekiyor. Yani burası sanayi sonuçta.
<laughs> Tamam. Bana şuradan İngiliz anahtarını getir lütfen. Tamam İngiliz anahtarı. Hangisi? Heh. Ay, şu galiba. Getiriyorum. Buyurun. Bu ne? Bilmem, İngiliz anahtarı değil mi?
<sighs> Dostum, İngiliz anahtarı burada. Oo, sağ ol. Şuradan kapat hemen. Arabanın yağını değiştireceğiz. Çabuk çabuk çabuk. Hadi hadi hadi, çabuk çabuk çabuk.
Tamam itiyorum. Ay hadi hadi.
Ne oldu ne oldu, iyi misin ha?
İyi miyim? İyi miyim? Şuna bir bakar mısınız halime?
<laughs>
Aa, şanslısın neyse ki tişörtüne gelmemiş. Makine ya biraz zor çıkar. <laughs> O takı için bile olsa ben bu işi yapamayacağım. <laughs>